Yeni bir tip. Toz kadar sinekler. Yeni bir tip. Tipleri ayırt edebiliyorum artık. Çay koydum. Burada duruyordu bir tane daha. Tam kaldırdım kamerayı, kaçtı. Evet, girer girmez sifonu çekti. Kapısı atlatabildi. Sifon çekiyoruz. İnanılmaz. Kedilerin kokuları, osuruk gazlarıyla metafizik işe yaramadı fakat sinekleri soktuk. Sitelerde, ormanda, daire içinde sineklerle kaset yaparak. Bu sefer sabaha kalktıktan sonra tekrar uyuyamadım. Işığı da açtım. Yok mu o sineklerden bir tane gösterir burada görelim. Kamerayı takip ettiğini biliyorum. Hadi göster. Ve o sinek türü böyle bir dokunum kamçı gibi yakıyor. Güve, bit, sinek karışımı gibi bir şey. Tatmin olmadan yarısı çıkmış halde kalkıyorum. Hep böyle zaten. Yarısı çıkıyor, gerisi kilit. Tekrar sifonu çekiyoruz. Doğruları söyledi. Aha, kameraya çıkacaksın değil mi? Bakın toz kadar bir şey. Vay anasını. Bu kadar küçük bir şey. Yine sineklere taktı. Alo. Takatımız kalmadı. Evi satılığa çıkaracağız. Son zamanlarda buraya park eden Toros ne oldu be? Aa, bu buraya park etmiş. Tabanlı buraya park etmiş. Yanlış anlamayın, şey değil yani. Neredeydi? Mecliste, meclisin dışında yanan beyaz değildi. O siyahtı. Toros bu.